Müminin, Müslümanın dostluğu, Müslümanın arkadaşlığı salih insanlarla olmalıdır. Takva ehli insanlarla olmalıdır. Yine bunun sınırını Allah Azze ve Celle Kehf suresi yirmi sekizinci ayet-i kerimesinde bize bildiriyor. Allah Azze ve Celle bu ayet-i kerimede mealen şöyle buyurur, der ki: Allah'ın rızasını dileyerek sabah akşam Allah'a dua edenlerle, Allah'ı zikredenlerle, Allah'a ibadet edenlerle beraber olmanın çabasını gösterin diyor Allah Azze ve Celle. Ancak diyor, dünyalık menfaatlerini sizi kandırıp da, dünyalığa dalıp da benim mümin kulumdan, benim salih kulumdan, bana ibadet eden kulumdan, beni zikreden kulumdan yüz çevirmeyin. Allah Azze ve Celle böyle söylüyor. Devamında ise, ayetin devamında ise şöyle diyor. O aşırı gidenleri, günahtan aşırı gidip gırtlağına kadar günaha batanları ve aynı şekilde kötü arzu ve havalarına uyanları kendine dost edinme. Onlara boyun eğme. Bunu Allah Azze ve Celle söyledi. Arzu, kötü arzuları kalbini sarmış. Kalbi alemlerin Rabbi olan Allah'ı anmaktan gafil. Allah'ı anmıyor. Tam aksine kalbi kötülüklerle dolmuş. Kalbi haramlarla dolmuş. Kalbi dünyalıklarla dolmuş. Kalbinde Allah'ın ve Resulünün sevgisi yoksa Allah Azze ve Celle diyor ki onlarla dost olma. Onlarla arkadaş olma. Sınırı yine Allah Azze ve Celle belirledi. Ve yine Allah Resulü aleyhisselam bir hadis-i şerifinde müminin dostluğunu misk kokusuna benzetir. Allah Resulü aleyhisselam şöyle söyler, der ki bir salih dost, bir salih arkadaş, bir mümin dost, bir mümin arkadaş tıpkı misk kokusu gibidir. Ya onu arkadaşına verir. Nedir? Bir salih dostumuz eğer ki namazını dört dörtlük kılıyorsa bize bunu tavsiye eder.
Bir salih dostumuz, bir mümin kardeşimiz, mümin arkadaşımız zikirlerini yapıyorsa bize zikrini tavsiye eder. Bir mümin dostumuz, bir mümin kardeşimiz eğer ki kendilerini haramdan içtinap ediyorsa bize de bunu tavsiye eder. Yani o misk kokusunu bize verir, vermeye çalışır. Yine diyor ki müminin o misk kokusundan veyahut da kendiniz almaya çalışırsınız. Eğer ki bir mümin dostumuz, bir mümin arkadaşımız, salih arkadaşımız olduğu zaman hepimiz gıpta ile bakarız. Onun yaşantısına, onun taatine, onun ibadetine, onun güzel ahlakına, onun davranışlarına, onun alemlerin Rabbi olan Allah'a muhabbetine, Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselam'a sevgisine baktığımız zaman onu almaya çalışırız. Adeta bize ayna gibi olur. Bize yol gibi olur. Bize yoldaki işaretler gibi olur. Yani o yüzden Allah Resulü Aleyhisselam müminin dostluğunu mis kokusuna yine benzetmiş oluyor. Veyahut da diyor almazsan bile senin de itaatin yerinde, senin de namazın yerinde, zikrin yerinde, almazsan bile ondan bir şeyler ne alırsın? Mesela bir güzel kokulu bir bahçenin önünde geçtiğimiz zaman, bir gül bahçesinin önünde geçtiğimiz zaman orada kötü bir kokunun gelmesi mümkün mü? Değil. Gül kokusu alırız. İşte Allah Resulü Aleyhisselam da diyor ki o müminde hiçbir şey almazsan bile o güzel kokuyu alırsın. Miskin kokusunu alırsın. Ama diyor kötü arkadaş, kötü dost ise şuna benzer. Demircinin körük çekmesine benzer. Demirci körük çektiği zaman ya elbisesi yanar, elbisen yanar veyahut da o demirin kokusundan rahatsız olursun. O yüzden dostlarımıza, arkadaşlarımıza, kiminle dostluk yaptığımıza, kiminle arkadaşlık yaptığımıza Allah ve Allah Resulü diyor ki dikkat edin. Eğer ki mümin ile dostluğun varsa, salih ile arkadaşlığın varsa o zaman mis kokusu alırsın. Eğer ki dostun mümin değilse, eğer arkadaşın mümin değilse, eğer arkadaşın seni kötülüğe sevk ediyorsa onda da kötü kokular alırsın. Efendimiz Aleyhisselam'la Hazreti Ebu Bekir'in şöyle bir dostluğuna, arkadaşlığına baktığımız zaman Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurur. Der ki, hiç kimse bana inanmadan, hiç kimse bana iman etmeden Ebu Bekir bana iman etti. Herkes beni elinin tersiyle ittiği zaman Ebu Bekir benim yanımdaydı. Ebu Bekir bana bir sadık dostu buyuruyor. Hazreti Ebu Bekir ne diyor? Ben diyor Allah'ı tanımazken, Allah'ı bilmezken, o Mekke'nin karanlığında yaşarken, kitabın, Kur'an'ın ne olduğunu bilmezken, nübüvvetin ne olduğunu ben bilmezken, Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa aleyhisselam bana öğretti. Biri dostluğuyla övünüyor, dostu, dostunun dostluğuyla, dostunun sadıklığıyla övünüyor. Diğeri ise dostunun kendisine hidayet etmesiyle övünüyor. Dost budur. Dost ya sadık olmalı ya da insanı hidayete götürmeli, insana hidayet rehberi olmalı, insanı kötüye sevk etmemeli. Yine baktığımız zaman bir demirci ustası Habbab bin Eret, Mus'ab bin Ümeyr'den daha önce iman etmiş Efendimiz Aleyhisselam'a. Bir gün Mus'ab bin Ümeyr Habbab'ın yanına gidiyor. Yanına gittiği zaman bakıyor ki Habbab dalgın. Öyle ki o demir ocağında demiri almak üzereyken demirin sapından değil de o ocaktaki olan yerden demiri alıyor ve eli yanıyor. Bunu Mus'ab görünce diyor ki, ey Habbab diyor, sana ne oldu? Diyor ki Habbab, ey Mus'ab diyor, benim diyor ciğerim yanıyor. Hayırdır diyor Habbab, bir derdin, bir sıkıntın, bir problemin var? Tekrar diyor ciğerim yanıyor. Nedir diyor derdin? Ben diyor Muhammed Mustafa aleyhisselama iman ettim. Gel sen de iman et. Mus'ab orada Efendimiz aleyhisselama iman ediyor. Bakın dostun dosta iyiliği, arkadaşın arkadaşa iyiliği. Ben iman ettim, sen de gel iman et. Ben kurtuldum, sen de gel kurtul. Ve Mus'ab İslam'ın ilk öğretmeni olarak Yesrib'e gidiyor. Yesrib neresi? Medine. Medine'ye gidiyor ve Mus'ab da Allah'ın izni ve inayeti ile Medine'yi İslamlaştırıyor. Yesrib'in adı Medine oluyor. Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselam Mekke'den Medine'ye hicret ediyor. Medine'de İslam büyüyor ve günümüze kadar bu şekilde geliyor. Bir dostun bir dosta iyilik yapması günümüze kadar İslam'ın koca bir çınar olarak bize gelmesine sebep oluyor.
Dost çok önemli. Ama diğer yandan baktığımız zaman Ukbe bin Ebi Muayt, o Mekke'nin müşriklerinden bir müşrik, dostu Ümeyye bin Halef, Ukbe tam böyle Efendimiz Aleyhisselam'a yeltenecekken, iman edecekken Ümeyye diyor ki benim hatırım için yapma. Arkadaş, Ukbe iman etmiyor, Bedir Savaşı'nda kafir olarak ölüp gidiyor. Böyle. İşte günümüzde de arkadaşlarımızı iyi seçmek zorundayız. Günümüzdeki şöyle bir arkadaşlıklarımıza bakmak zorundayız. Bizi harama mı sevk ediyor, kötülüğe mi sevk ediyor, bizim yanımızda dedikodu mu yapıyor, Allah'ın ayetini mi okuyor? Bizi gıybete mi sevk ediyor, bizi cehenneme mi sürüklüyor, yoksa Resulullah Aleyhisselam'ın hayatını mı bize okuyor? Yani şöyle bir dostluklarımızı şöyle bir gözden geçirelim. Belki insani olarak çıkarın olduğu için sana iyi gelmiş olabilir. Ama ölçü ilahi ölçüdür. Allah Azze ve Celle diyor, iyilerle beraber ol. Salihlerle beraber ol. Dünyalıktan dolayı sakın ola onlardan yüz çevirme. Eğer bunu yaparsan zarar edenlerden olursun diyor. Ki kıyamet günü hesap görüldüğü zaman kötüyü kendine dost edinenler Allah Azze ve Celle şöyle diyor. Onlar şöyle diyecekler. Ah keşke falan kişiyi falan kişiyi kendime dost edinmeseydim. Keşke kendime Muhammed Mustafa Aleyhisselam'ı dost edinseydim. Onun getirmiş olduğu kitabı, Kur'an'ı dost edinseydim. Televizyonda görmüş olduğum bir modelisti, bir artisti, bir fenomeni kendime örnek alıp dost edinmeseydim de Mus'ab'ı, Habbab'ı, Ömer'i, Ebu Bekir'i, Ali'yi, Osman'ı dost edinseydim. Böyle diyecekler. Ama tabii o zaman iş işten geçmiş olacak. Bir tane yaşlıca bir amca bir genci görüyor. Gencin sürekli camiye gelmesini istiyor. O genci camiye çağırmak istiyor. Bizler de camiye geliyoruz. Gelirken yanımızda birini getirmenin çabasında oluyor muyuz? Sürekli kendisiyle camiye gelmesini istiyor ama tabii o genç alkolik, parklarda adeta hayatı bitmiş. Bir gün, iki gün, üç gün derken camiye çekiyor. Bir şekilde camiye geliyor. Allah da tabii kalbine hidayet verince veriyor. Kimini de vesile kılıyor. Ve o genç bir gün camiye geliyor, iki gün camiye geliyor, üç gün camiye geliyor. Namazlarını artık tam takırında beş vakit namaz kılıyor. Beş vakit namazına başlıyor. Zikirlerine devam ediyor. Böyle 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 o alkolik olan genç şu gün hafız-ı kurra oluyor. Allah'ın kitabı ezberliyor. Dost, arkadaş.
Ama baktığımız zaman bir de bunun tersi var. Kur'an kursuna gitmiş, camiye gitmiş, namaz kılmış ama üniversiteye gittiği zaman kötü arkadaşların kurbanı oluyor. Haşa Allah'ı inkara kadar, İslam'ı inkara kadar gidiyor. Ben değiştim deyip piyasada geziyor. Kıymetli Müslümanlar, kendimizi hesaba çekelim. Şöyle camiden çıktığımız zaman telefonlarımıza bir bakalım. İlk şöyle bir beş kişiye bir bakalım. Kimleri aramışız? Bizi Allah'a yaklaştıran insanları mı aramışız? Yoksa bizi Allah'tan uzaklaştıran insanları mı aramışız? Sosyal medyalarımıza gençler bakalım. Yazışmalarımız, yazdıklarımız insanlar bizi Allah'a mı yaklaştırıyor? Yoksa bizi Allah'tan mı uzaklaştırıyor? Eğer ki bizi Allah'a yaklaştırıyorsa bilin ki o bizi cennete yaklaştırıyor. Bizim dostumuzdur. Bizi Allah'tan uzaklaştırıyorsa o bize dost gibi görünse de düşmandır. O gün kıyamet günü geldiği zaman eyvah keşke falanca bizim dostumuz olmasaydı deriz. Mümin bulunduğu yere uymaz, mümin bulunduğu yeri kendine çevirir. Tıpkı Musab gibi. Yesrib'e gitti, Yesrib mümin oldu. Yesrib Müslüman oldu ve günümüzde Medine olarak, Medine-i Münevvere olarak anılıyor. Allah Azze ve Celle bizlere hakiki dost edinmeyi, müminleri kendimize dost edinmeyi cümlemize nasip eylesin. Rabbimiz Allah Azze ve Celle bizlere hakkı hak, batılı batıl olarak bilmeyi cümlemize nasip eylesin. Rabbimiz Allah Azze ve Celle bizlere hakiki bir iman ile yaşayıp, hakiki bir iman ile huzuruna varmayı, son nefesimizdeki buyurun kelime-i şehadet, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh deyip çene kapamayı ve cennette hakiki dost olarak Hazreti Muhammed Mustafa aleyhisselamın ve onun dostları olan Ebu Bekirlerin, Hazreti Ömerlerin, Hazreti Ali'lerin, Hazreti Osman'ların komşusu olmayı cümlemize nasip eylesin. Lillahi Teala'l-Fatiha.